Sebeplere sarıl ve tevekkül et. Bütün olayları meydana getiren Allah'tır. Allah'ın yaratmış olduğu olayların hepsinde müminler için mutlaka bir hayır vardır. Tüm olaylar mutlaka müminlere faydalı olacak şekilde takdir edilmiştir. Ve her şey bu takdire göre gerçekleşir. Mümin için tek güvenip dayanacak dost Allah'tır. Tek vekil O'dur. Müminin üzerine düşen olaylar karşısında sadece Allah'ın razı olacağı umulan tepkileri vermek, sebeplere sarılmak, sonucunu ise Allah'tan beklemektir. Ayetlerde inkarcıların haberdar olmadığı bu büyük sır şöyle ifade edilir. Kim Allah'tan korkup sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve onu hesaba katmadığı bir yönden rızıklandırır. Kim de Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Elbette Allah kendi emrini yerine getirip gerçekleştirendir. Allah her şey için bir ölçü kılmıştır. Ya sen?